Herkesi Japonya'dan, Shizuoka bölgesinden tekrar saygıyla selamlıyorum. Önemli bir gelişme hususunda Türk kamuoyunu burada aydınlatmaya çalışacağım. Şimdi bundan üç hafta kadar önce Saitama Bölge Valisi Dışişleri Bakanlığı'nı arıyor. Saitama bölgesi nedir? Saitama bölgesi Tokyo'nun hemen kuzeybatısında nüfusu yoğun olan bir bölgedir. Bildiğiniz gibi Japonya bölgelere ayrılmıştır. Her bölgenin bir valisi vardır. Bu ama federal yapı olduğunu göstermez. Çünkü Japonya imparatorluktur. Yani monarşiyle yönetilen bir ülkedir. Bunu da kısaca not arası yapalım. Şimdi arama nedeni ararken şunu söylüyor Saitama valisi. Buradaki Kürt kökenli kaçkınlarla Türk pasaportu sahibi olan ve yeni özellikle son altı yedi ayda, yedi ay denilebilir, gelen turist olarak, turist vizesiyle gelen, daha doğrusu turist olarak gelen vize yok Türk vatandaşlarına bilindiği gibi. Bunlarla başa çıkamadığını ve Saitama bölgesinde daha bir kargaşan, karmaşanın olmasından endişelendiğini belirtiyor. Bunun üzerine otuz Temmuz'da da Japon Adalet Bakanı Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçimiz Oğuzhan Ertuğrul'la, yani Japon Adalet Bakanı gelip işte görüşüyor. Konuyu aktarıp büyük kaygılarını dile getiriyor ve bunu Türkiye Cumhuriyeti hükümetine bildirmesini arz ediyor. Bu tabii ben bakıyorum bir son işte bir hafta, işte yedi sekiz gün oldu. Ne büyük muhalif medyada, yani buna muhalif medyada demek istemiyorum yani açıkçası. Çünkü bir havuz medyası var, o da e, e, algı operatörü olarak e, hükümetin bir e, manipülasyon manevrası, manevrası olarak kullanıldığı için e, muhalif e, meselesi çıkmıştır. Yani böyle bir terminoloji literatürümüze girmiştir. Normalde e, muhalifleştiren, ötekileştiren sadece e, ki bununla da anlaşılıyor, yalan haber üzerine, algı operasyonu üzerine e, bir havuz medyası, e, yani medyamızın yüzde doksan beşine kadar olan e, kısmı ki hemen hemen hepsi e, hükümetin işte silahşörlüğünü, algı operatörlüğünü yapıyor. Bu yüzden yani ben muhalif dedim. E zaten e, havuz medyasında da hiç yankı bulmadı. Ancak birkaç e, yerel e, haber ajanslarında bu konu e, ele alındı. Yani Türk kamuoyuyla paylaşıldı. Tabii Türk kamuoyunun e, bilmiyorum yüzde birlik kesimi bile bu olaylardan haberi yok. Bu tabii ki e, şunu getirir. Çünkü bir iki senedir yükselmekte olan bazı e, muhalif partiler, özellikle kendilerini sağcı olarak gösteren e, muhalif partiler ki ben bunların bazılarını da e, nasıl söyleyelim, yani bizim algıladığımız veya batıdaki bir ırkçı, e, ırkçılık yapan, işte şövanizm e, olgularını e, bu bir rant grubu, e, nasıl söyleyeyim, marjinal bir e, programı olan partiler değil. Yani bunlardan ayırt etmek lazım. E, ama tabii ırkçı olarak da e, anılıyorlar özellikle e, P K K tarafından. Bu çok net. E, medyaya girin, sosyal medyada e, yoğun e, haberler var. Tabii genelde e, karşı algıyı e, yapmaktadır e, P K K. Özellikle e, Türk milletinin e, değerlerini koruma güya babında e, yaptıkları e, her türlü kirli işlerin üzerine ört, örtmektedir. Niçin direkt P K K dedik? Çünkü bu Saitama bölgesinde, bunu başka bir videoda detaylı anlatacağım. E, ama kısa girmişken söyleyelim. E, Saitama bölgesinde e, üç bin ila dört bin, yani bir resmi rakam mı tam yok. Bazı yerlerde üç bin olarak geçiyor. E, bunun üzerine giden bir e, Japon gazeteci var. E, bir sonraki bu konuyla ilgili detaylı video yaptığımda bunları e, derinliğine ineceğim bu konuların. Şimdi yani net bir şey yok ama üç dört bin arası olarak, e, çünkü turist olarak gelinebiliyor Türk vatandaşları. E, Türk pasaportu taşıdığı için e, burada da e, connection kurulmuş. Yani süper bir bağlantı var, illegal bağlantı. Çünkü bu bölgede özellikle Warabi ve Kawaguchi. Kawaguchi bayağı büyük bir şehir. Warabi'ye de Varabistan adı anıldı. Çünkü P K K burayı e, bu iki yerde de getolar oluşturmaya ve e, halkın güvenliğini resmen e, tehdit etmeye başlamıştır. Yani bu özellikle son e, üç dört senede ayyuka çıktı. Bir E, şu noktada bir ayrım yapmamız lazım. Yani bu hususun altını çizmemiz lazım. E, Türkiye'den, işte Güneydoğu bölgesinden, e, özellikle Güneydoğu illerimiz, Doğu Anadolu illerimizden veya Kürt, ağırlıklı Kürt kökenli vatandaşlarımızın bir terör e, örgütüyle ilişkilerinin olması e, kesinlikle doğru değildir. Ve biz de zaten böyle bir şey söylemiyoruz. Yani bunlar işsiz oldukları için, ki Türkiye'nin hali, sürmeli hali belli. E, bundan dolayı burada ne oluyor? İşte tanıdıkları P K K falan demiyor. Esasında hepsi P K K'nın başını çektiği bu illegaliteye, bu illegal e, kriminal işleri, e, yani siz oturma ve çalışma izniniz yok, sadece turistsiniz. üç aydan fazla kalamazsınız bir, bir defa geldiğinizde. Yani bir senede de altı ayı zaten e, aşamaz e, Türk vatandaşları. Ki bu e, Amerika'da olsun diğerleri için, yani bizim statümüz bu noktada e, bir Amerika'nın, Kanada'nın, Avustralya'nın veya Avrupa Birliği ülkelerinin statüsü gibi. E, hatta biraz daha e, nasıl söyleyelim, e, esnek değil de daha dostane davranıyorlar. Bu çok net ve kesin. Tabii bu suistimal edilmiş durumda özellikle iki bin on yediden itibaren, ama bu son yıllarda da iş e, tamamen kriminaliteye dönüştü. Ve Türkiye Cumhuriyeti de tabii ki bu nokta üzerine yani alakadar ol-, olmadığı çok net. E, çünkü kendilerine iki bin on yedide e, hatta daha öncesinde e, kaçkınları, yani kaçkınlar derken işte iltica e, etmiş olan e, fakat e, Japon yasalarına ve uluslararası yasalara göre oturma ve çalışma izni almaları mümkün olmayan, e, bu sadece Türkiye'den değil, e, İran, Irak, Suriye'de özellikle. Ama tabii Irak ve Suriye'den gelenlerin çoğu, e, bunlar da çok akıllı, doksan birden beri. iki bin üçte belki o kadar değil. E, Türk pasaportu e, mensupları, yani Türk pasaportuna sahip, özellikle Suriye'den iki bin on üç ile on beş arası e, buraya gelen iki bin e, kaçan ağırlıklı Kürt kökenli. Tabii içlerinde sadece e, Kürt kökenleri de yok. E, dolayısıyla e, Türkiye geri dönüş yani anlaşmalarını uluslararası e, tüm esasları yani e, kabul etmiş olmasına rağmen İran da buna dahildir. Bunları almadılar. O kadar Japonya'nın yani isteğine rağmen. E ondan sonra işte bu sekiz sene içerisinde de, özellikle şu son yedi sene içerisinde de Saitama bölgesi, zaten işin e, yanıcı e, tarafı o. Yani e, Esas e, yani bölge orası, e, getolaşmış bu iki Warabi ve Kawaguchi şehirleri. Ve hangi kriminalite e, istiyorsanız e, Kürt kökenli tarafından özellikle P K K'nın e, tabii bunları koruduğu, e, illegal işlere sevk ettiği ve çalıştırdığı özellikle inşaat ve gıda ve temizlik sektöründe. E, tabii diğer şeyler de var. E, yasak işte e, uyuşturucu satışı, belki de e, para silah denebilir. Yani yarı e, silah e, satışları falan bu noktada e, kullandıkları, kullandığı da artık aşikar. E, bunu tabii sosyal medyadan da e, izlenebilir. Fakat tabii sosyal medyaya şeyi tam anlatamıyor. E, esasen e, Saitama bölgesinin e, polis raporları incelenebilir. Tabii onlar da biraz gizliyorlar çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni biz işte nasıl söyleyelim hedefe de oturtmuş oluyoruz. Aramızdaki dostluk da şey yapmış oluyor. Yani onlar da dostlarımızı da Türk dostlarımızı da kızdırmak e, istemiyoruz. Yani bir dostumuzu kaybetmek de istemiyoruz. Yani bunu da e, düşünüyorlar. Çünkü bu ülke, iki ülke arasında bu tür olaylar hiçbir zaman olmamıştır. Ama işte dediğimiz gel görün ki e, bir özellikle ikinci Körfez'den sonra yani iki bin on on bir on birdeki depremden sonra, Tohoku depreminden sonra buraya gönüllü olarak gelip burada kalan tabii içinde tabii Türk kökenli insanlar da var. Ama kaçağın adı kaçaktır. Yani bu olay kriminalize edilmiş, yani Türk pasaportunun kriminalize edilmiş halidir. Ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını zaten kalan son e, kalelerinden biriydi bu itibar kalelerinden Japonya. E, dolayısıyla e, önemli bir ihtarı almış oldu bugün, yani otuz Temmuz'da Büyükelçimiz. Tabii Büyükelçi e, emir kulu. Bunu tabii ki hükümete bildirdi. E, e, bağlı olduğu Dışişleri Bakanı var, değil mi? E, tabii ki bir tek adam rejiminde Dışişleri Bakanı da pek e, sözü geçmez. Ki şu andaki Dışişleri Bakanı, ben bakanımız e, demekten ikrah e, duyuyorum. Yani çok kötü hissediyorum kendimi. E, sanıyordum en kötü işte böyle pasif kalan e, Dışişleri Bakanımız tarihte doksanları hatırlayanlar bilir, Çiller hükümeti döneminde. Hikmet Çetin'di ki Hikmet Çetin yani esamesi okunmaz adam, hakkını yemişiz. Allah uzun ömürler versin kendisine. Gerçekten yani Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet e, e, mekanizmasının ha, iyi işletemedi. Gerçekten Türk tarihinin kötü Dışişleri Bakanlarındandır. Fakat yani Hakan Fidan gibi e, terör örgütlerini direkt kale alıp işte e, Suriye hakkındaki söyledikleri de belliydi. Şu anda da hakkında e, soruşturma açılabilir pozisyonu var. E, ve önemli iddialar var eski bir büyükelçimiz tarafından. Kendisinin ve bak, e, yardımcısının e, diplomalarının e, sahte olduğu haberiniz vardır. Türkiye'de büyük bir, şu anda ayrı bir kaos bu. E, en son hastanelerde yani her gün büyük bir kaos çıkıyor. Birini unutu, unutalım derken diğer bir büyük felaket çıkıyor. E, hat, yani konunun detayına e, girmeyeyim. Malum herkes tarafından daha çok kirli çamaşırlar çıkacağı kesin. E, bu iş bence direkt e, Beştepe'ye kadar e, gidiyor ki e, kendisinin de Cumhurbaşkanımız demiyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan e, e, şahsın e, mutlaka diplomasını e, ibra etmesi, transkriptlerini ibra etmesi gerekiyor. E, bunu ben söylemiyorum. Yani eski milletvekilleri gelen e, işte İYİ Parti e, Genel Başkan Yardımcılarından Yusuf Halaçoğlu çok takdir ettiğim değerli e, eski YÖK Başkanı, kendisi bir ara e, işte Deva Partisi'nde milletvekiliydi. Yani bir Türk vatandaşı olarak bunların e, bu örtülerin kaldırılmasından e, elbette yanayız. Ama tabii diyeceksiniz Türkiye'nin itibarı kimin umurunda? Halk e, kirasını ödemekte zorlanıyor. İşte emeklilerin durumu e, malum. E, işsizlik oranı gün geçtikçe artıyor. E, beş milyona yakın genç e, evde ne yapıyor? Yani boş oturuyor. E, her gün bir fabrikanın taş e, kapandığını, bir iş yerinin, özel sektörün kapandığını, e, ya tamamen iflas ettiğini ya da ucuz üretim yapabileceği işte Kuzey Afrika olabilir, bazı Asya ülkeleri olabilir, göç ettiğini e, haberlerden dinliyoruz. Yani bunlar e, göz ardı edilemiyor. Bunlar e, neyse ki e, az sayıda olan muhalif medya bunlar dile getiriyor. Yani kalan son kalelerimizden, e, itibar kalelerimizden söyleyelim. Bu asla Türkiye'nin üzerine kara bulut gibi çökmüş yirmi üç yıldır. E, yani bir Türk vatandaşı olarak buradan tabii nutuk atmak kolay. Ama e, Ben niçin e, Türkiye'mizin bir Japonya gibi olmasını istemeyeyim? Yani uzun yıllar Avrupa'da yaşadım. Almanya'da yaşadım. Almanya'yı çok iyi bilirim. E, oradaki sistemi de çok iyi bilirim. Ha, biraz ekonomik açıdan ve bu özellikle Trump belasından dolayı sarsılmış olsa da Almanya, Avrupa Birliği, e, tabii İngiltere'nin de yani Birleşik Krallığın da önemli şeyi var. E, Avrupa Birliği'nden çıktığı için bence çok iyi yaptılar, akıllı ettiler. Almanya'nın da çıkması lazım bu arada. Yani bu son itibar kalemizin sallanması, yani e, birkaç senedir işte e, bu tartışılıyor. Muhalif partiler, biraz yükselen sağcı muhalif partiler. Bunlar tabii ben ırkçı olarak adlandırmak istemiyorum. Çünkü Japon kültürüyle bir İskandinav, bir Alman kültürü, Avrupa kültürü özellikle e, sağcılık terminolojisi e, çok farklıdır. E, o yüzden her kültürde e, marjinal kesimler vardır ama Japonya'da yani e, marjinal bir parti zaten e, meclise girmesi de mümkün olamaz. E, resmen işte ırkçılık e, çığırtkanlığı yapıyorsa bu mümkün değil. Japonya'nın devlet e, aklı ve Japonya'nın devlet sistemi, e, hükümet yönetimi e, buna e, nasıl söyleyelim, e, bununla asla bağdaşmaz. E, yani bu birbiriyle uyuşmayan şeylerdir. Yine de ben kamuoyunu bilgilendirmiş olayım ve bu e, özellikle Saitama bölgesinin neden bir e, mıknatıs gibi çekici olduğunu, özellikle yani Türkiye'den e, turist e, olarak gelip buraya kaçak e, şekilde e, tabii birincisi ekmek e, meselesi. Tabii bu böyle olmaz yani açıkçası. E, e, tabii bunun ötesinde yani iyi niyetli olabilirler ve biraz önce dediğim gibi e, P K K'lı oldukları da mümkün değil çoğunluğunun. Ama P K K'lıların eline düşmüş oluyorlar. Çünkü orayı, o iki şehirdeki getolaşmayı yöneten Türk hükümetinin de e, alakadar olmamasını, nasıl söyleyelim, bunu da güzelce bir e, kullanan e, P K K kırıntıları e, maalesef e, Türkiye'nin kalan son itibarını e, aynen Türkiye'deki e, o babaları gibi e, dünya tarihine en azılı e, terörist olarak, e, katil olarak geçen e, Apo'nun Gerçek ismi Agop Artinyan. E, yani bu noktada da ben Kürt kökenli kardeşlerimin zaten çoğu yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni bunu biliyor. En son iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde de gördük. Ee, onlar devletin Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmesinden, e, bir özellik ve federalleşmesinden e, yana olmadıkları çok net, çok kesin. E, fakat e, hükümet bu komisyonla e, meclisi de açıp, milleti de aşıp e, bu rezilliği yapmaya çalışıyor. Yani e, benim söylemek istediğim e, ileride Japonya vize kotası getirirse, yani Türkiye'nin işte bu noktada statüsü değişecek. Ee, İran ligine inmiş olacak. İran'da da bu noktada küçümsemiyorum. Ama hal öyle yani. Çünkü İran'la vize koymuştu. beş on sene olacak sanırım. E, bu tabii ki Türkiye için e, ayrı bir e, küme düşme anlamına gelir. Uluslararası arenada. Özellikle bir dostumuza, Japonya gibi bir dostumuza bu noktada e, rezil olmuş olmamız Japon milletine ki e, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin hiç derdinde değil. E, derdi e, birilerinin hizmet ettikleri dış mihrakların veya olguların emellerini harfiyen yerine getirmeyle uğraşıyorlar. Ne dendi? Irak, Suriye, İran, sırada Türkiye. Bu çok net. Ee, buna tabii ki Türk milleti tüm unsurlarıyla, vatanseverleriyle e, izin vermeyecektir. Gelişmeleri biz de izleyeceğiz. Ama e, özellikle kamuoyunun, e, yani kamuoyu en azından bunu bilmesi gerekiyor. Çünkü siz Japonya'yla Japonya vize koyması halinde, yani vize e, zorunluluğu getirmesi halinde e, burada tabii ki ekonomiyi az çok vuracaktır. Yani e, iki ülke arasındaki ilişkileri az çok e, az değil yani bayağı bir sendeletecek, e, sendeleyecek. Ve Türkiye için e, az da olsa zaten her şey durmuş durumda. Tam bir standby halinde Türkiye yani veya şalterlere inmiş durumda tamamen. E, standby'de yine kalabiliyor çok şükür. E, bu noktada e, tabii ki ülkemiz için, milletimiz için bir dezavantaj. İşin tabii manevi yönü daha bence önemli. E, maddi yönü de tabii ki kötü. Biz e, ilişkilerimiz çok e, sağlamdı ki her ne kadar e, bu işte yirmi üç senede bu hükümetin, e, baskıcı hükümetin aldığı hep yanlış kararlar, Ki her yerden bir patlak veriyor yaptıkları e, faaliyetleri ve nasıl söyleyeyim icraatları, icraat diyeyim. Böylelikle en azından kamuoyunun yani bir vicdanında e, yer edinmiş olsun. Yani en azından e, aklında da tutsun. E, nereden nereden nereye e, geldiğimizi de bir nebze hatırlamış olsun diye bu videoyu yapmış oldum. Konunun tarihi, yani yakın tarihi, e, öyle uzun bir tarihi olan bir şey değil bu P K K, e, işte Saitama bölgesindeki vukuatların. Bunu e, başka bir videoda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yeterli bilgilere bu noktada da e, gayet sahibim. Herkesi beni dinlediği için teşekkür ediyorum. Japon dostlarımıza da minna ni kansha shimasu. Yoroshiku onegai shimasu. Sağlıcakla kalınız.